Merhaba sevgili arkadaşlar. Buyurun oturun. Bugünkü videomuzda da Sevr Antlaşması üzerinde duracağız. Sevr Antlaşması'nın temel maddeleri, temel özelliklerini dile getireceğiz. Sevr Antlaşması dediğimizde Sanremo Konferansı'nı unutmamak lazım. Osmanlı'ya imzalatılacak olan Barış Antlaşması'nın antlaşma metninin, yani Sevr Antlaşması'nın oluşturulduğu konferans ki nerede? İtalya Sanremo'da hazırlanmıştır. L Y S tarzı, K P S S tarzı bilgi sorularında bununla karşılaşabiliriz. Sanremo'yu unutmayalım. Konferansa kimler katılıyor? İngiltere adına Lord George katılıyor. Fransa adına Alexander Millerand, İtalya adına Francesco Nitti katılmış idi. Antlaşma metni burada oluşturulmuş. Sonra da Osmanlı'ya gel bakalım bu antlaşma metnini bir inceleme, incelemede bulun denmiş ve Osmanlı adına Paris'e çağrılan Tevfik Paşa antlaşmayı incelemiştir. Tevfik Paşa antlaşma metnine bakınca bu antlaşmanın imzalanamayacak kadar ağır olduğunu ortaya koymuş ve neticede imzalamamak için direnmiştir. Bunun üzerine meşhur İtilaf Devletleri Yunanlara Batı Anadolu'daki işgal alanlarını genişletmelerini istemişti. Daha önce nereye kadar işgal etmişlerdi? Main hattına kadar. Yunanlar Main hattını geçiyor, Balıkesir, işte Bursa, Uşak çizgisine kadar e, olan bölgeye yayılmaya, işgal alanlarını genişletmeye başlıyorlar. Artı Yunanlar yine Doğu Trakya'yı da işgal ediyor. Verilen mesaj nedir? Verilen mesaj şu: ey Osmanlı, bizim Sevr Antlaşması'nda sana sunduklarımızı kabul et, yoksa onları da kaybedeceksin. Bunun üzerine Sevr Antlaşması'nı imzalamak adı, imzalaması için Saltanat Şurası oluşturulmuş ki antlaşmayı imzalayan isimlere de baktığımızda Reşat Halis, Rıza Tevfik ve Hadi Paşa'yı <clears throat> görüyoruz. <clears throat> Sevr'in maddelerine de bakalım. İstanbul Osmanlı'da kalacak ama Sevr Antlaşması'nı ihlal eden bir durumla karşılaşılırsa elinden alınacak. <clears throat> Boğazlar uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Dikkat, Türk üye olmayacak. Şimdi dikkat edin. Mondros'ta itilafların elindeydi. Sevr'de ne oluyor? Türklerin olmadığı uluslararası bir komisyon. Lozan'da ne olacak? Başkanı Türk olan uluslararası bir komisyon. Montreux'de de ne olacak? Komisyon kaldırılacak. Yani bize kalkıp hangi antlaşmalarda boğazlarla ilgili komisyon vardır derse Sevr Antlaşması, Lozan Antlaşması. Fark ne? Sevr'de Türk üye yok. Lozan'da komisyonun da başkanı Türk. Yine tahmin edeceğiniz üzere İzmir Yunanlar'da, Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulması, bununla birlikte Osmanlı Arap ülkelerinde, Kıbrıs'ta ve adalar üzerinde hak iddia etmeyecek. Osmanlı asker sayısı elli bine çekilecek. Bunun on beş bin kadarı jandarma olacak. Ağır silahları bulunmayacak. Bununla birlikte kapitülasyonlar devam edecek. Azınlık hakları tanınacak. Bunlar yine Sevr Antlaşması'nın öne çıkan maddeleri. Artı Osmanlı'nın imzaladığı son antlaşmadır. Osmanlı tarihinde imzalanan son antlaşmadır ama biliyorsunuz imzalanmasına rağmen <clears throat> yürürlüğe girmeyen antlaşmadır. Tıpkı daha önceki hangi antlaşmalar gibi hatırlayalım, kuruluş döneminde ne vardı? Edirne, Segedin vardı. Ee, dağılma döneminde ne vardı? Ayestefanos Antlaşması vardı. Bu üçlü yine bu açıdan meşhurdur arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.